Yavaş. Sağ, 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 sağ. Gel, gel, gel.
Sağ, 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 sağ.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Takip et.
Takip ediyorum. Başka ne yapacağım zaten?
Gel. Dikkat. Gel.
Geldim. Hadi aç.
Açayım mı?
Ya aç hadi. Sen neyin peşindesin?
Senin peşindeyim. Neyin peşinde olacağım? Açıyorum.
Aç.
Sürpriz.
Zafer bu çok güzel.
Bence de.
Neyi kutluyoruz peki? Yani kutlayacak çok bir şeyimiz kalmadı çünkü. Yani babam beni sana verme işini kutluyorsak kötü bir kutlama.
Ama yani onu geç şimdi ya. Neyi kutluyoruz biliyor musun?
Hı?
Bir baltaya sap oluşumu, bir işimin gücümün oluşunu kutluyoruz. Selvim, babam burayı bana devretti.
Gerçekten. Ya çok sevindim Zafer.
Artık elimiz daha güçlü. Babana karşı elimiz daha güçlü. Evliliğe bir adım daha yaklaştık.
Evet. <laughs>
O zaman... Beyaz köşede Marilyn Monroe beniyle, Monica Bellucci dudağıyla, Scarlett Johansson yanağıyla Selvi Günaltay. Siyah köşede gerek karizması, gerek yakışıklılığı, boyu, posu, endamıyla Zafer Günaltay.
Ne yapacağız peki şimdi? Eldivenleri takıp boks mu yapacağız?
<laughs> Bana uyar. <laughs> Şey gibi düşün ya, hani böyle gelinle damat düğünlerinde piste çıkarlar ya, gerçi burası pist değil, ring de. Bizimki de böyle. Bunun gibi düşün, ne yaparlar?
Yani bilmem, dans ederler herhalde.
Bence de.
Müzik? Aa, o şeyden yapacaksın. Islık şey. Sen yapıyordun ondan.
Seni derinlerinde bir yerde buldum sımsıkı.
Sarılacak, karışacak köklerimi görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka. Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan gece sevdam. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.
Mutlu musun?
Çok mutluyum Zafer.
Ben ölünce beni toprağa gömmeyin, tamam mı?
Al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.
Bu ana gömün.
Sen ölürsen ben de ölürüm. Ölmek yok.
Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan gece sevdam. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.